Dördüncüsü de öfkeyle karşılık vermek. Yani vermemek lazım. Bize nasihat edilince kızmamak lazım. Değil mi? Adama nasihat ediyorsun. Sen kimsin ki bunu bana söyleyeceksin ya? Ya ben Allah'ın kuluyum, Müslüman kardeşinim. Senin iyiliğin için söylüyorum. Kimsin lan bana söyleyeceksin sen bunu? Değil mi? Kızıyor. Bir de makam mevki varsa biraz. Değil mi? Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun galiba. Değil mi? Malik bin Dinar Hazretleri bir gün bir yerde oturuyordu. Valinin de oğlu geçiyor böyle. Karpuz var kolunun altında.
Vali değil bir de oğlu.
Ha? Valinin oğlu tabii. Valinin kendisi de oğlu. Malik bin Dinar Hazretleri de hiç istifini bozmadı. Kuddise Sirruhu Hazretleri. Tabiindendir, çok büyük Allah dostu. Allah şefaatlerine nail etsin. Onlar gibi olmayı nasip etsin. Onlar gibi yaşamayı nasip etsin. Tabii valinin oğlu geldi, yanaştı. Sen dedi beni tanımıyorsun galiba. Hani istifini bozmadı ya hiç. Kal- ayağa kalkıp saygı duruşunda durması lazımdı. Durmadı. Sen dedi beni tanımadın galiba. Kim olduğumu bilmiyorsun. Yo, ben seni tanıyorum dedi. Sen dedi başı pis bir su, ortası necaset çuvalı, sonu birleşsin dedi. Boynunu eğdi, yürüdü gitti. Öfkeyle karşılık vermeyeceğiz bize nasihat edene. Adam senin iyiliğin için söylemiş. Neye kızıyorsun? Cehenneme girmeyesin diye bir laf söylemiş sana. Buna mı kızıyorsun? Cennete gir diye bir şey söylemiş. Buna mı kızıyorsun? Kızmadan, öfkelenmeden, kontrolü kaybetmeden. Kureyş'in cahil müşriklerinin öfkesinden daha çirkin bir misal yoktur bu işe. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları bir olan Allah'a ibadete davet ediyor. Bırakın şu putları, kendilerine bile faydaları yok. Gelin Allah'a ibadet edin. Gelin Allah'a iman edin diyor. Hadiseye bakın ki beynen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yusalli fi hicril Kabe. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Kabe'de o Hicri İsmail denilen şöyle bir yay gibi bir yer var ya, şimdi kapatmışlar. Eskiden açıktı orası. İnsanlar oradan geçebiliyordu. Orada namaz kılabiliyordu insanlar. Orası Kabe'nin içi. İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı Kabe'nin temelleri o kadar. Daha sonradan orayı müşrikler şey yaparlarken, Kabe'yi inşa ederlerken maddiyatı yetmedi.
O kadar yaptılar. Orayı da böyle belirttiler. Efendimiz Mekke'yi fethettikten sonra dedi ki, şayet münafıkların fitne çıkarmayacağından emin olsaydım, Kabe'yi babam İbrahim'in temelleri üzerine yıkar tekrar bina ederdim. Ama bunlar diyecekler ki Kabe'yi yıktı. O yüzden diyor böyle bıraktım. E bir nimet oldu yani. Oraya gerçi şimdi kapatmışlar değil mi? En son kapatmışlardı geçen sene. Kapı yapmışlar bilme. Önceden açıktı orası. İnsanlar girip namaz kılabiliyorlardı. Kabe'nin içinde namaz kıldım desen yalan değil. Efendimiz işte orada namaz kılıyordu. İz akbele Ukbe ibn Ebi Muayt, Ukbe bin Ebi Muayt adında mel'un herif geldi. فَوَضَعَ ثَوْبَهُ فِي عُنُقِهِ فَخَنَقَهُ خَنْقًا شَد۪يدًا. Elbisesini Efendimizin mübarek boğazına doladı, boynuna sıkmaya başladı. Efendimiz'i öldürecek ya namazda. فَأَقْبَلَ Ebu Bekir'in hatta أَخَذَ بِمَنْكِبِهِ وَدَفَعَهُ عَنِ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz gördü, hemen koştu, bir omzundan tuttu, attı onu, Efendimiz'den uzaklaştırdı. Kal buyurdu ki, اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ. Ya Rabbim Allah'tır dedi diye mi bu adamı öldürmeye çalışıyorsunuz siz? Ne diyor? Gelin Allah'a ibadet edin diyor. Onlara Efendimiz bir zorluk çıkartıyor mu? Bir kin kusuyor mu onlara? Efendimiz o kadar yumuşak, o kadar mülayim. Ne yapıyor? Nasihat ediyor onlara ya. Bırakın bu putları. Kimseye faydası yok. Gelin bir olan Allah'a ibadet edin. Ama nasihate tepkiye bakın değil mi? Yani bu öfkeyle tepki tabii Allah muhafaza etsin. Nasihat nimetini yine ortadan kaldırıyor. Kızmayacaksın. Sana nasihat. Ha şu var yani tabii nasihat nasıl edeceğiz onları konuştuk. Geri dönmeyeceğim ama. Ya ama adam anlatmasını bilmiyor. Olsun abim, adam anlatmasını bilmesin. Sen dinlemesini bil. Adamın sözüne bak ya. Söz doğruysa, değil mi? Efendimiz öyle buyuruyor. Hikmet müminin yitik malıdır. Nerede bulursa alır onu. Adam düzgün adam olmayabilir ama gelmiş sana bir nasihat etmiş. Al onu kardeşim, al cebine koy. Sadi Şirazi Hazretleri Kuddise Sirruhu ne diyor? Müslüman diyor duvarda gördüğü yazıdan bile ibret almalı. Bazen oluyor ya duvarlara böyle bir şeyler yazıyorlar. Gerçi şimdikiler hep acayip acayip şeyler yazıyor da. Hikmetli bir şey yazmış adam. Duvarda yazıyor. Al kardeşim ya. Al kulağına küpe yap. Nasihatın menfaati bizedir. O yüzden öfkelenmek niye? Kızmayacağız bize nasihat edilince. Hatta sevineceğiz. Elhamdülillah Rabbim bir hatamı gösterdi bana.